Cihan. Cihan lütfen sakin ol. Lütfen.
Vay vay vay. Engin efendiler gelmiş.
Cihan lütfen.
Kayınvalidenin elini öpmeye mi geldin Engin?
Saçma sapan konuşma Cihan. Ben de senin gibi burada ne olup bittiğini öğrenmek için geldim.
Karın zehirini akıtmış sana.
Yolumuzdan çekil.
En yakın arkadaşın sana gerçekleri söylemeye çalışıyor. Para koparmaya çalışıyorlar diyorum ama anlamıyorsun, inanmıyorsun Engin.
Bunun sana inanıp inanmamakla bir ilgisi yok. Ben sadece...
O zaman neden o katilin sözlerini dinlemeye geldin Engin? Söyle.
Cihan çok normal değil mi bilmek istemesi? Bu artık Engin için de bir aile meselesi. Karısının annesi sonuçta. Çok normal.
Bileceği tek şey var. Annesi ve bu kızın içi kötülüklerle dolu. Tek derdi para koparmak onların. Bak içerideymiş. Bilerek kapıyı açmıyor. Ha bir dakika, bir dakika. Seni aradı değil mi? Sana haber verdi. Yardım istedi senden.
Cihan bak yapma. Öfkene kapılıp sonradan pişman olacağın cümleler söylüyorsun. Yapma.
Ne için geldiğimiz seni hiç ilgilendirmez. Sana hesap verecek değiliz.
Vereceksiniz. Ben onu saklandığı delikten çıkarmasını bilirim.
Rahat bırak annemi.
Cihan! Cihan!
Çek elini.
Cihan kendine gel. Bu şekilde hiçbir sorunu çözemeyiz.
Sakın o katili korumaya çalışma Engin.
Benim annem katil değil. İftira attınız ona.
Yeter! Yeter. Katil veya değil. Cezasını çekmiş bitmiş. Ben sadece gerçeği öğrenmek istiyorum tarafsız olmak adına bu.
Tek bir gerçek var Engin. Bunu sen de iyi biliyorsun. Biz seninle beraber büyümedik mi? Ha? Bunun annesi bizim ailemizi, yuvamızı dağıttı. Biliyorsun değil mi bunu? En iyi arkadaşın, dostunun, kardeşinin sözleri mi? Yoksa sana ilk günden beri yalan söyleyen karının sözleri mi?
Cihan ben sadece tarafsız olmak istiyorum tamam mı? Bak söylediğin gibi evet çocuktuk. O zaman sadece bize anlatılanlara inandık. Ama şimdi tam aksini iddia eden bir kadın var.
Tarafsız olmak için onu dinlemek zorundayım. Ben sadece gerçeğin peşindeyim.
Karın senin de beynini yıkamış Engin. O zaman gerçekleri gör.
Bir adım daha atarsan polisi ararım.
Cihan dur, ne yapıyorsun?
Durdurmayacak mısın arkadaşını?
Cihan hadi kimse yok. Gidelim artık.
Yetmedi mi anneme çektirdiklerini?
Demek ki hala yetmemiş. Hala para koparmanın derdinde.
O bir şey istemiyor. Ben istiyorum. Turgut Develioğlu benim de babam.
Al baban senin olsun. Ama Develioğlu ailesinden bir taş bile alamazsın. İzin vermem buna.
Cihan, bu şekilde hiçbir sorunu çözemezsiniz.
Cihan lütfen. Ben dayanacak gibi değilim. Gidelim artık buradan.
Sancım var. Ne oldu?
Kaldıramıyorum artık Cihan. Çocuğumuza bir şey olacak diye korkuyorum. Lütfen gidelim artık.
Tamam canım. Tamam gidelim. Bu burada kapanmadı. O kadına söyle. Elinde sonunda karşıma çıkacak. Benden kaçamaz. Ve o zaman yüzleşeceğiz.
Gidelim Cihan.
Yavaş.
İyi misin?
Biraz yavaşlasak.
Hançer, o kızdan, annesinden uzak duracaksın.
Ama Engin.
Aması falan yok. Onların yanında olan bundan sonra benim düşmanımdır. Seni de uyarıyorum. Bunların niyeti bozuk. Hedeflerine ulaşmak için yapmayacak şeyleri yoktur bunların. Gün gelir, senin de karşına çıkarlar.
Ben karışmam bu işe Cihan.
Karıştırırlar Hançer. Senin kalbin melek gibi. Sen çok iyisin. Eğer bir şey duyarsam ya da görürsem çok başka bir Cihan görürsün karşında. Tamam mı? Hadi gidelim yavaş yavaş. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.